Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. BTS özellikle solo ara verdiğinden bu yana bana en çok sorulan soru ayrılacaklar mı sorusuydu. Oysa ki BTS asla ayrılmayı düşünmediğini sık sık dile getiriyor. Bu söylemler BTS'i yıllarca alt edemeyen bir umut diğer idol grupları gibi solo çıkışlarından sonra dağılacaklarını düşünen, bunun için dualar eden antiler tarafından yayılıyor tabii ki. Ben 2 yıldır bu gibi insanlara hayal kırıklığı yaşatan kanıtlı haberlerle burada oldum, olmaya da devam edeceğim. Zaten sektörde rakibimiz yok. 2025'te daha da yenilmez olacağız. BTS hakkında bugün yayınlanan bir makalede 2025 planları yer alıyor. Dağılması beklenilen BTS grubunun 2025 senesi planları arasında devasa bir dünya turu var. BTS'in daha şimdiden geri dönüşü için büyük bir tur planı yaptığını yazmışlar ve Bang Si-hyuk bu planların %100 arkasında olduklarını söylemiş. Yani bu öyle dedikodu veya söylenti değil. Bu turun gerçekleşmeyen Mods turumuzun planından çok daha büyük olacağından bahsediliyor. Pandemi yüzünden ertelenmeseydi BTS askerlik öncesi birçok ülkeyi kapsayan devasa bir konser verecekti. Öyle görünüyor ki geri dönüşlerinde neredeyse hiç beklemeden konser turuna başlayacaklar. Çok daha kapsamlı olacak bu konser. Geçmiş için bir antoloji konseri olabilir. BTS belki bu konser sırasında grup albümü de çıkarır. 1-2 yıl sürecek büyük bir konser olacağını düşünüyorum ben. Solo çıkışlar fandomu daha da genişletti. Makaleye BTS'in büyük bir tekrar birleşme turu hakkındaki tartışmalar özellikle JK'in büyük solo çıkışının ardından çok daha yüksek beklentiler yaratıyor diye de eklenmiş. Jungkook sadece Kore için değil, global bir ice olduğunu bu solo çıkışıyla kanıtladı. Sektör onun büyük bir global yıldız olacağına dair konuşmalar yapıyor. Seven'dan sonra sektörde büyük isimler olarak anılanlar da dahil bir sürü şarkı ve albüm yayınlandı. JK hepsini listelerde etkisiz hale getirdi. Ki daha albümü çıkmadı bu çocuğun. Diğer üyelerin solo dönemleri gurur verici başarılara imza attı. Bu yıl içinde şu ana kadar sadece 11 solist Melon Milyon albüm plaketi alabilmiş ve bunlardan 4'ü zaten Jimin, Yoongi, Jungkook ve Taehyung'a ait. Sisa Journals'ın Kore'yi Kim Taşıyor 2023 anketinde biri uzmanların, diğeri de halkın oylarıyla oluşturulan iki listede de BTS 7. sırada yer alıyor. BTS'in bu ankette ilk 10'a 5. girişi hem de. Bu anketin ilk 10'una girebilen de tek K-pop sanatçısı. K-pop'un yolunu açan, ülkelerinin tanınırlığını ve itibarını arttıran BTS'i kimse alt edemez. Sektör BTS'in geri dönüşüne aç. Biletler satışa koyulduğu an Bangtan tarafından endüstri için bir tarih daha yazılacak. Yoongi yayınında Türkiye'de konser vermek istediğini söylemişti. Belki de bu tişörtte bir spoiler'di. Belki Türkiye'de listelerde olacak.
Ekonomimiz kötü olsa da umut her zaman vardır. Bir gün hepimizin en az bir kere de olsa BTS konserine gidip eğlenmesini diliyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum iyikilerim, sizi morluyorum.
老婆，老婆。